Olamaz. Şahane. Of. Harika.
Hiç ıskalamıyorum bak. Tam on ikiden.
Gerçekten Zeytin inanılmazsın. Çalışınca nasıl da oluyormuş görüyor musun? Eh, hadi gel bize gidelim.
<laughs>
Çocuklar, kaç kere içeride top oynamayın dedim size. Bir şey kıracaksınız.
Hadi bunu da vur, bunu da.
Hmm.
Hadi vur, vur, vur.
Çocuk oyuncağı.
<laughs>
Geliyor, geliyor.
Hayır.
Na, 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 na.
Zeytin, bu babamın en sevdiği antika gemi maketiydi.
Hii, olamaz.
Anne, anneciğim.
Çıt çıt teyze.
Yaptığınızı beğendiniz mi? Şimdi ne yapacağız? Babişko çok üzülecek.
Ah, hayır, hayır. Ah.
Kaç kere uyardım ben sizi. Dinlemiyorsunuz ki.
Yo, olamaz. Gemi maketim kırılmış.
Bizim yüzümüzden.
Ah çocuklar, ah!
Ne yaptınız siz?
Kaç kere söyledim ben size.
Özür dileriz.
Aynısından bulup almamız lazım.
Bence de, bence de.
Ama nereden bulacağız?
Orasını bana bırak. Çatlak yumurtalar iş başında.
Çatlak yumurtalar gemisi ileri.
Emredersiniz Kaptan Limon. İleri! Ah, şurada bir antikacı var. Umarım aynısından vardır. Paramız da var.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Bu değil.
Bu değil.
Hmm.
İşte orada, işte orada, orada, orada onu istiyoruz.
İşte orada, işte orada, orada, orada onu istiyoruz, onu istiyoruz. Onu istiyoruz.
Ben Proto, antikacı Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım.
Evet, evet. Evet, evet. Hadi, hadi.
Ama yetişemiyorum.
Of.
Hmm.
Yanaştır, yanaştır. Biraz daha kenara doğru yanaştır. Tam ortala. Ortala. Ve hazır. Şimdi ateş. Ha, ha, ha. Ay.
<laughs> Tam isabet. <laughs> Yaşasın. Tut tut tut.
Tebrikler. Çok iyi hareketti. Ben nasıl yapamadım ki?
Sana demedim mi çok çalışınca olur diye.
Evet, söylemiştim. <laughs> Gemiyi görünce Babişko nasıl bir tepki verecek acaba?
<laughs> Umarım böyle olur. Bulduk bulduk. Maket geminin aynından bulduk.
Eskisinden daha iyi bence.
<laughs> Çok sağ olun çocuklar. Hatanızı telafi etmeyi başardınız.
Bir dahakine daha dikkatli top oynarız.
<laughs>
<laughs> Yani çıt çıt teyze bir daha evin içinde top oynamayız demek istemiştim.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Hadi söyle, ne oldu?
Sessiz ol. Babişko anlayacak.
Ha, yine bir macera kokusu alıyorum. Konu nedir?
Yarın Babişko'nun doğum günü. Ona bir sürpriz yapmayı düşünüyorum.
Ne? Babişko'ya sürpriz mi yapacağız?
Zeytin.
Biraz heyecanlandım da. Sürpriz nedir?
Ee, ben de bulmaya çalışıyorum. Birlikte düşünelim mi?
Ta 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 ta. Ağlıyor. Başka ne olabilir ki? Ne?
İşte bu kadar. Ta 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 tam. Gayet iyi fark ettim.
Sen, sen, sen...
Ta tam. Ben Proto, Hokkabaz Proto. Bu, bu, işte buyum. Atayım, tetiğim ve çeviyim. Hokkabazlıkta birinciyim.
Büyük bir hayranınızım. Hemen içeriden fotoğraf makinemi alıp geliyorum. E, çekilin, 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 çekilin.
Hmm, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
<laughs> Hadi. Proto, babam sizin büyük bir hayranınız. Yarın ona sürpriz bir doğum günü partisi yapacağız da. Yarına kadar buradaysanız azıcık da olsa partiye katılıp bir iki numara yapar mısınız? Ne olur, lütfen.
E, yarına kadar buradayım.
Yaşasın!
Yaşasın.
Ama partiye katılamam.
Aa!
Ama niye ki?
E çünkü uzun süredir görmediğim arkadaşlarımı ziyarete geldim çocuklar.
Aman gelmezse gelmesin. Biz de kendi gösterimizi yaparız.
Gerçekten mi?
Çatlak yumurtalar iş başında.
<laughs> Uçuyorum. <laughs> Ay.
Hapus kakıs. Tavşan nerede? Abrakadabra. Çık çık.
Aa, canım benim nasıl da uğraşıyor. Ah! Ne yapıyorsunuz siz çocuklar? <laughs>
Kaybol Zeytin, kaybol.
Ah, aynı benim gençliğim.
Aa.
Bayanlar ve baylar, şimdi de gecenin sürprizi. Karşınızda çatlak yumurtalar gösteri ekibi.
Harika.
Hokus pokus. Abrakadabra. Aa, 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 aa.
Aa.
Zeytin.
Tebrikler. Müthişsiniz.
Şimdi.
Aa.
Tavşan.
Harika. Aferin size.
Tebrikler.
Ee, peki limon nerede?
Ee, sanırım teknik bir...
<laughs> Dışarıdan gelecek değil mi? İyi numara.
Tadam! Sürpriz!
İnanamıyorum. Hokkabaz Proto benim evimde. Ben, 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 ben büyük bir hayranınızım.
Pekala, o zaman hayran kalacağınız bir iki numara göstereyim ha?
E ama zeytin, limon nerede?
Hmm, şey...
İşte karşınızda!
Ta ta ta.
İşte sonunda limon geldi.
İyi ki doğdun babişko.
Babişko! İyi ki doğdun Babişko!
İyi ki doğdun babişko. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun babişko.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Babişko!
Çok teşekkür ederim. Hayatımda gördüğüm en güzel doğum günü sürpriziydi.
Bence de, bence de.
Şey, bir şey soracağım. Gerçekten de bu numarayı nasıl yaptık Proto?
<laughs> Eee, meslek sırrı.
<laughs>
Yok artık daha neler! İnanılmaz bir üçlük! Zeytin yine takımını kurtaran oyuncu oluyor.
Zeytin! Zeytin!
Ha?
Duydun mu? Okulun basketbol seçmeleri varmış.
Ne? Ne zaman? Nerede?
Evet, hem de bugün burada.
Yürü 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 yürü! Seçmelere kayıt yaptırmaya gidiyoruz. Bu tam çatlak yumurtalara göre bir iş.
Dur, sakin ol. Ben çoktan kaydımızı yaptırdım bile Zeytin. Okul çıkışında burada olacağız.
Ha.
Pekala çocuklar, şimdi alan savunmasından adam adama savunmaya geçeceğiz.
Merhaba, basketbol seçmeleri başladı mı?
Hı?
Evet, kaçta başlıyor seçmeler?
Hı? Bir ses geliyor ama nereden?
Hey! Aşağıdayız biz.
Bak sen! Kimler varmış burada? Fazla yaklaşmayın çocuklar, kafanıza basket topu falan gelmesin. Çok ağırdır söyleyeyim.
Biliyoruz. Biz de zaten basketbol seçmelerine katılmaya geldik.
Hı.
<laughs> Şaka mı bu?
Hah, sana soran da suç zaten. Yürü Zeytin, biz koçu bulalım.
Bence de.
Ben Proto, basketbol koçu Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Seçmeleri ben yapıyorum ve sizi takıma almıyorum.
Ama niye ki?
Nasıl yani?
Sizin gibi ufaklıklar basketbol oynamazlar.
Ha?
Sahi, oradan bakınca potayı görebiliyor musunuz siz? <laughs> Aşağıda havalar nasıl çocuklar? <laughs> Üzülmeyin ufaklıklar, birkaç sene sonra tekrar gelirsiniz. Yine de o zamana kadar isterseniz takımda malzemeci olabilirsiniz.
Ha?
Takımda mı?
Malzemeci mi?
Evet, malzemeci nedir biliyorsunuz değil mi?
Ha, e,
Ama kesin takımda çok önemli bir görevdir. Buna eminim.
Aynen öyle. <laughs>
uf, uf.
Of.
Ne yani? Biz şimdi hiç oynayamayacak mıyız?
İnanamıyorum. Yedek bile değiliz. Yedek.
Hı hı.
Sadece takımı kenardan izleyip ne gerekiyorsa getireceğiz.
Oh.
Malzemeciler, sular nerede kaldı? Hemen suları getirin.
Koş.
Oh.
Koş.
Havlular nerede kaldı? Havlu, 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 havlu.
Zeytin havlu.
E, toplar da yok.
Top.
Toplar nerede? Topları getirin.
Of, of, tamam.
Toplar nerede? Ya kukaları nereye bıraktınız? Kukaları getirsenize.
Tamam, tamam geldim.
Kuka, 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 kuka.
Oh.
Aa, nedir bu haliniz çocuklar?
Oh.
Çok yorgun görünüyorsunuz.
Malzemeci olmak ne zor şeymiş anne.
Ve hiç zevkli değil Çıt Çıt teyze.
Of.
Biz ne zaman basketbol oynayabileceğiz?
Ayaklarım.
Çocuklar, gelin bakayım böyle. Ben de sizin yaşınızdayken kurabiye yapmak istiyordum. Çok uzun zaman annem elime kepçe bile almama izin vermedi.
Aa.
Ama kurabiye yaparken beni hep yanında tuttu.
Aa.
Onu izlememi söyledi.
Nasıl yani?
E, anneler yemek yapmayı kendiliğinden bilmezler mi?
<laughs> Hayır elbette. <laughs> Ben de yemek yapmanın kurallarını, püf noktalarını, doğru ve yanlışlarını izleyerek öğrendim.
Hmm.
Eh, yani siz de izleyerek daha güzel basketbol oynamayı öğrenebilirsiniz.
<laughs> Evet, boyumuz uzayınca da çok iyi birer basketbolcu olabiliriz.
Hatta iyi bir koç bile olabiliriz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Aa, hey! Kurabiyeler!
Çocuklar, takım yeniliyor. Benim de kalemim bitti. Ee, hemen bana yeni kalem getirin bakayım.
Buyur koç. Dikkat ettiniz mi bilmem ama karşı takım alan savunması yapıyor.
Üç numarayı dışarıda topla buluşturabilirsek maçı kazanırız.
Hı? Peki karşı takımın yıldız oyuncusunu nasıl durduracağım ha?
Önde oldukları için hücum süresini sonuna kadar kullanmak isteyeceklerdir.
Hmm, bu sırada adam adama savunma yaparak topu alabiliriz.
Yani. Basket!
Evet, bu iş bu kadar. İşte başardık. Aferin çocuklar, harikasınız.
Evet koç, yukarıda hava daha güzelmiş.
Bence de, bence de.